Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte alınabilecek en mantıklı Xiaomi telefonları inceleyeceğiz. Videonun sonlarına doğru farklı sürprizlerim olacak. Kesinlikle videonun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bunun dışında bu gibi videoların da devamını istiyorsanız alt taraftan beğenmeyi ve takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bunu yaparsanız benim için çok büyük bir şey yapmış olursunuz. Şimdi videoyu fazla uzatmadan gelin hızlı bir şekilde telefonlardan başlamak istiyorum. Gerçekten alınabilecek en mantıklı Xiaomi cihazı olacak. Samsung için de yakında böyle bir içerik gelecek. İlk telefonumuz Redmi Note 12 Pro 5G. Fiyatına baktığınız zaman ithalatçı garantili olarak 10.000 TL satılıyor. Ekran kısmında kaliteli, akıcı ve parlaklık kısmında bir tık yeten bir ekranla birlikte karşımıza çıkıyor. 5000 mAh bataryası bir günü çıkartabilirken 67 Watt'la da birlikte 45 dakika içerisinde şarj oluyor. Kamera kısmına geçtiğimiz zaman ana kamerası kesinlikle yeterli. Yani gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar, videolar gerçekten güzel çıkıyor. OIS desteğiyle de birlikte titreşimleri ortalama düzey şekilde engelleyebiliyor. İkinci, üçüncü kamerası geniş açı ve yakın çekim kamerası. Bu da gündüzleri işinizi idare eder. Fakat geceye geldiğimiz zaman yüksek bir performans vermez. Ön kamerası da gündüzleri yine idare ederken geceye geldiğimiz zaman yüksek bir performans veremiyor. İşlemci kısmında Dimensity 1080 işlemcisi var. Gündelik kullanımda bütün işlerinizi halleder. Oyunlarda ise orta ayarlarda 60 FPS'i PUBG ve Genshin Impact gibi oyunlarda sergilerken 5G desteği telefonumuzda bulunuyor. NFC ve kızılötesi sensör desteği de bünyesinde bulurken suya ve toza karşı dayanıklılık bu telefonun bünyesinde ayrıca bulunuyor. Ses kısmında çift hoparlörle birlikte güzel bir ses deneyimini bize yaşatabilirken parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. Kutusundan ise bütün aparatlar çıkabiliyor. Diğer bir telefonumuza geldiğimiz zaman Poco F4. Poco F4'e baktığımız zaman en güzel özelliklerinden bir tanesi işlemci kısmı. Lakin fiyatına baktığımız zaman şu an 12.500 TL güncel olarak satılıyor. Ekran kısmına baktığımız zaman burada hem kaliteli hem de akıcı bir ekranla karşımıza çıkıyor. Lakin çok yüksek bir kalitede beklemeyin. Ortalama düzey bir kaliteyle karşımıza çıkıyor. AMOLED desteği de bulunuyor aynı 12 Pro 5G'de olduğu gibi. Batarya kısmında ise 4500 mAh bataryası yine bir gün rahat bir şekilde çıkartırken 67 Watt'la birlikte de 40 dakika içerisinde telefonu rahat bir şekilde şarj edebilirken kamera kısmında ise çok yüksek bir performans vermeyen, gündüzleri işinizi idare eden lakin gece kumlanma ve gramlenme yapan bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Ayrıca OIS desteği bulunuyor. İkinci, üçüncü kamerası ise geniş açı ve yakın çekim kamerası. Bu da gündüzleri işinizi idare ederken ön kamerasına geldiğimiz zaman 12 Pro 5G'den biraz daha başarılı bir ön kamerası var. Bu da gündüzleri yine işinizi idare ediyor. Fakat geceye geldiğimiz zaman yüksek bir performans vermiyor. Titreşimleri ön taraftan engelleyemiyor. Fakat 12 Pro 5G'de EIS desteği olduğu için engelleyebiliyordu. İşlemci kısmında Snapdragon 870 işlemcisi var. Bu işlemcimizin Antutu 10 puanı 823.000 puan. Buradaki puanla birlikte PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda 60, Genshin Impact gibi oyunları ise yüksek ayarlarda 45 FPS desteğiyle birlikte oynayabilirken 5G desteği bulunuyor. NFC ve kızılötesi sensör desteği de bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında maalesef ki hiçbir şekilde sertifikası bulunmuyor. Çift hoparlörün kalitesi yine kesinlikle başarılı. Parmak izi okuyucusu da yan tarafta bulunuyor. Kutusundan ise bütün aparatlar çıkıyor. Bu telefonu alacaksanız kesinlikle işlemci odaklı bir telefon olarak alabilirsiniz. Kamerası başarılı fakat geceler kısmında geride kalıyor. Ekran ve batarya da kesinlikle bizler için yeterli.
Diğer bir telefonumuza baktığımız zaman Poco X6 Pro. Poco F4'ü biraz andırıyor. Yani o amaçla alacağız bu telefonu. İşlemcisi gerçekten başarılı. Şimdi Xiaomi'nin resmi sitesinde 256 GB'lık modeli 17.000 TL satılıyor ve gerçekten alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Ekran kısmında AMOLED 120 Hz destekleyen ve gerçekten kaliteli bir ekranla karşımıza çıkıyor. Batarya kısmında ise 5000 mAh bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartabilirken 67 Watt'la birlikte de hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. 45 dakika içerisinde 0'dan 100'e şarj olabiliyor. Kamera kısmında ise Poco F4 ile neredeyse aynı performansı veriyor. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar, videolar ana kamera kısmında kesinlikle işinizi görüyor. Fakat geceye geldiğimiz zaman kumlanma ve grenlenme maalesef ki başımızı özellikle videolar kısmında ağrıtıyor. OIS desteğiyle de birlikte titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebiliyor. İkinci ve üçüncü kamera kısmında ise geniş açı ve yakın çekim kamerası var. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle işinizi idare eder yine. Fakat geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermiyor. Ön kamera kısmı için de yine aynısını söyleyebilirim. Gündüzleri çektiğiniz videolar ve fotoğraflar başarılı. Fakat geceye geldiğimiz zaman özellikle videolar kısmında geride kalıyor. Ayrıca ACE testi de bulunduğu için videolar kısmında titreşimleri engelleyebiliyor. İşlemcisine baktığımız zaman MediaTek'in Dimensity 8300 Ultra işlemcisi var. Bununla birlikte bütün oyunları yüksek ayarlarda oynayabiliyorsunuz. İsterseniz Genshin Impact olsun, isterseniz PUBG olsun. Ayrıca PUBG'de de 90 FPS desteği bulunuyor. Antutu V10 kısmında 1.450.000 puanları alabiliyor. Bütün işlerinizi rahat bir şekilde bu işlemci halledebilecektir. 5G desteği var. NFC ve kızılötesi sensör desteği de bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık evet bulunuyor. Ses kısmında çift hoparlörün kalitesinin yine çok güzel olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu değişik bir şekilde ekranın altından geliyor. Bunun sayesinde güzel bir havayı bu telefonda yakalayabiliyorsunuz. Kutusundan ise bütün aparatlar çıkarken 3 yıl normal güncelleme garantisi de bulunuyor. Xiaomi 13T'ye de baktığımız zaman şu an fiyatı 24.000 TL 23.000 TL bantlar arasında değişiyor. Bu telefonda gerçekten başarılı. Burada ekran kısmında AMOLED 100 Hz destekleyen ve gerçekten kaliteli bir ekranla karşımıza çıkıyor. Ayrıca batarya kısmında 5 mAh bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabilirken 67 Watt'la birlikte yine 45 dakika içerisinde telefonu sıfırdan 100'e şarj alabiliyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman Leica'nın Summicron lensleri bulunuyor. Bunun sayesinde gerçekten güzel fotoğraflar ve videolar kaydedebiliyorsunuz. Ana kamerası hem gündüzleri hem de geceleri kısmında başarılı olduğunu söyleyebilirim. OIS desteği de gerçekten başarılı bir şekilde çalışıyor. İkinci ve üçüncü kamera kısmında ise geniş açı ve telefoto kamerası bulunuyor. Geniş açı kamerası gündüzleri kesinlikle güzel performans veriyor. Geceye geldiğimiz zaman da biraz performansını kaybedebiliyor. Optik zoom kamerası ise 2x optik zoom, 20x dijital zoom yapabiliyor. Bununla birlikte çektiğiniz telefoto fotoğraflar özellikle gündüzleri gerçekten güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Fakat gece çok yüksek bir performansı maalesef ki bu telefondan alamıyorsunuz. Bunun yanında ön kamerasına geldiğimiz zaman diğer saydığım Xiaomi telefonlara göre biraz daha güzel bir performans bizlere verebiliyor. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle idare eder diyebilirim. İşlemci kısmında ise burada Dimensity 8200 işlemcisi var. Bu işlemcimizin TV 10 kısmına baktığımız zaman 950.000 puanlar alabiliyor. Yine PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda 60 FPS'te, Genshin Impact gibi oyunları da yüksek ayarlarda 60 FPS'te. Fakat Genshin Impact'ı bu ayarlarda oynarken arada sırada droplar girebiliyor. Telefonumuz ısınıyor mu? Evet, ısınıyor. 5G desteği bulunuyor. Ayrıca NFC ve kızılötesi sensör de bünyesinde bulunurken çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim yine. Suya ve toza karşı dayanıklılık var. Parmak izi okuyucusu ekranın altından bulunuyor. Kutusundan bütün aparatlar çıkarken 4 yıl güncelleme desteği de bünyesinde bulunuyor. Şimdi buraya kadar saydığım bütün telefonları Türkiye'den alabilirsiniz. Lakin bunları gidip yarı fiyatına neredeyse yurt dışı kısmından da alabiliyorsunuz. Yurt dışından mesela Xiaomi 13T'ye gidip de 13.000, 14.000, 15.000 TL bantlarını alabiliyorsunuz. Poco X6 Pro için de geçerli, 12.000, 13.000 TL bantlarını alabilirken Redmi Note 12 Pro 5G'yi de 7500 TL fiyatlarını alabiliyorsunuz. Peki sayacağım başka telefonlar var mı? Mesela Redmi Note 13 Pro Plus var. Bu telefon gerçekten güzel bir telefon fakat fiyatı 24.000 TL. Bu telefonu gidip yurt dışından 13.000, 14.000 TL yine alabiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel özelliklerle birlikte geliyor ama fiyat politikası çok yanlış olduğu için Türkiye'den bu telefonu almak kesinlikle mantıklı değil. Redmi Note 13 Pro 5G var. Bunun da fiyatına baktığımız zaman 20.000 TL bantlarında. Bu telefonu da yurt dışı kısmından 10.000 TL'ye alabiliyorsunuz ve gerçekten 10.000 TL'ye aldığınız zaman bu telefonu rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca saydığım bütün bu telefonları dirençli IMEI ile birlikte kaydettirebiliyorsunuz. Bunun da anlamı ne? Telefonun arka kapağını açıyorlar ve küçük bir direnç değişimi yapıyorlar anakartta. Bunun sayesinde bu telefonları IMEI koyabiliyorlar. Artı olarak da dirençli IMEI değişimi 500 TL ile 1000 TL arasında değişiyor. Yani telefonu 10.000 TL aldınız. Direnç değişimiyle birlikte 10.500 TL'ye bu telefonları alabiliyorsunuz. Ya dediğim gibi yurt dışı telefonlar almanızı önerir miyim? Çok fazla önermiyorum ama elinizde fazla bütçe yoksa güzel bir telefon almak istiyorsanız da yurt dışı telefonlara biraz da olsa yönelebilirsiniz. Bunun dışında saydığım bu 4 telefonu da Türkiye'den yine normal fiyatlara alabilirsiniz. Gerçekten fiyat performans cihazları, fakat 25.000 TL'ye gidip de Xiaomi 13T'yi almaktansa yurt dışı kısmından Xiaomi 14 alabilirsiniz ya da yurt dışı kısmından farklı cihazları alabilirsiniz. Kesinlikle seçimi size bırakıyorum. Videoda buraya kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere demeden önce de yine alt taraftan takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.